Evet çocuklar, hoş geldiniz. Bu haftaki konumuz ilk Türk devletlerinde kültür ve medeniyet. Şimdi Orta Asya'da kurulmuş olan ilk Türk devletlerini devlet yönetimi, ekonomik hayat, toplumsal hayat, kültürel yaşam, din gibi konularda ele alacağız. Hemen devlet yönetimiyle başlayalım. Diyoruz ki arkadaşlar, devletin başında Han, Hakan, Kaan gibi ünvanlar verilen bir hükümdar bulunurdu. Yani hükümdarın ünvanları ilk Türklerde Han, Hakan, Kaan gibi ünvanlar. Bunlara İlteriş, İlteber, İlik, Şanyü gibi ünvanları da dahil edebiliriz. Hükümdarlık yetkisini hükümdar, devletin başında bulunan hükümdar, hükümdarlık yetkisini dini bir kaynaktan alır. Biz buna kut anlayışı diyoruz. Aslında açılımı şudur. Biliyorsunuz ki daha önceki dersimizde söylemiştik. Orta Asya'da yaygın inanış gök tanrı inancıydı. Gök tanrıya inanıyordu Türklerin büyük bir kısmı. Ve hükümdar da devleti yönetme yetkisini gök tanrıdan alıyordu kut anlayışına göre. Tabii ki kut anlayışını şöyle açalım. Gök tanrı tarafından Kaan'a verilen devleti yönetme yetkisidir. Tamam, ama kut dediğimiz bu güç hükümdardan çocuklarına geçiyor arkadaşlar. Yani kan yoluyla geçiyor. Sadece çocuklara değil, aynı zamanda hükümdarın kardeşlerine de geçiyor. Yani aslında hanedana geçen bir güç bu diyebiliriz. Yine baktığımız zaman arkadaşlar devlet işlerinin kurultay adı verilen bir mecliste görüşüldüğünü görüyoruz. Bu kurultaya toy ya da kengeş isimleri de veriliyor. Kurultayın şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Bu bir danışma meclisi. Yani buraya kimler katılıyor? Buraya başkan olarak Kaan katılıyor. Yani aslında kurultayın başkanı Kaan'dır. Kaan'ın eşi olan Hatun, yani kraliçe Hatun ne yapıyor arkadaşlar? O da katılıyor. Eşi Hatun'un katılması, Kaan'ın eşi Hatun'un katılması da bize şunu gösteriyor. Demek ki Türkler yönetimde kadına söz hakkı tanımışlar. Yani kadına bir değer verdikleri ortada. Bir başka kurultay üyesi olan kişiler de boy beyleridir arkadaşlar. Boy beyleri de aslında boylar büyük sülaleler demektir arkadaşlar. Ve bu boyların başındaki beyler de kurultaya katılıyor. Ve burada söz hakkına sahipler. Fakat her ne olursa olsun kurultayda ne karar çıkarsa çıksın ya da nasıl bir fikre varılmış olursa olsun son sözü her zaman Kaan söylüyor.
O yüzden biz kurultaya daha çok bir danışma meclisi gözüyle bakıyoruz arkadaşlar. Yani son söz Kağan'da olduğu için aslında orada herhangi bir çoğunlukta bir karar alınmasının bir önemi yok. Kağan sadece orada bulunan insanlara, boy beylerine ekonomi, savaş, barış, askeri konularda fikir danışıyor. Yine son sözü söyleme hakkı Kağan'a aittir diyoruz. Şimdi biraz ekonomik hayattan bahsedelim. Aslında bunu Orta Asya'yı anlatırken, ilk ana yurdu anlatırken anlatmıştık ama tekrar değinmekte fayda var. Şimdi arkadaşlar, ilk Türk devletlerinde Uygurlara kadar temel geçim kaynağı hayvancılıktır. Fakat tek geçim kaynağı hayvancılık değildir. Bunun yanında biz neyi de ekleyebiliriz arkadaşlar? Ticareti de ekleyebiliriz. Yani Türkler ticaret de yapmışlardır. Hayvanlardan elde ettiği ürünleri genellikle ne yapmışlardır? Pazarlamışlardır. Uygurlara kadar dedik, temel geçim kaynağı hayvancılıktı. Uygurlardan sonra temel geçim kaynağı tarım oldu arkadaşlar. Çünkü Uygurlarla birlikte yerleşik hayata geçecek Türkler, Uygurlar yerleşik hayata geçen ilk Türk devletidir. Dolayısıyla hayvancılık önemini kaybetmiştir ve tarım en önemli geçim kaynakları olmuştur. Yine ticaretten bahsettik. Ticaret yapıyoruz ve ticareti canlandırmak amacıyla ya da ekonomik olarak güçlenmek amacıyla İpek yoluna hakimiyet sağlamak için Çin'le, özellikle Çin'le kıyasıya mücadele ediyoruz. Bunun yanında az önce bahsettiğim gibi hayvansal ürünlerin ticareti sağlanıyordu. Çünkü ana geçim kaynağı hayvancılık olduğu için bunlar da arkadaşlar işte deri, dokuma ürünleri ve Türklerin madencilikte ileri gittiğini biliyoruz. Demir madenini işlediğini biliyoruz. Özellikle Ergenekon destanından önemli geçim kaynakları olmuştur. Dericilik, halıcılık, dokumacılık, madencilik Türklerin önemli geçim kaynakları olmuştur diyebiliriz. Toplumsal hayata şöyle bir kısaca göz attığımız zaman da şunu söyleriz arkadaşlar. Toplumsal hayatta Uygurlara kadar göçebe bir hayat tarzı var. Zaten ekonomik hayattan da bunu anlayabiliyoruz. Göçebeler daha çok hayvancılıkla uğraşıyordu. Ama Uygurlar ne yapmıştı? Yerleşik hayata geçmişti ve onlar tarımla uğraşıyordu arkadaşlar. Dolayısıyla Uygurlara kadar geçen sürede hayvancılık ve göçebe yaşam hakim arkadaşlar. Uygurlarla birlikte yerleşik hayata geçiliyor ve Türklerde devlet içinde toplumsal sınıf ayrımı görülmüyor. Yani halk katmanlara ayrılmıyor. İşte mesela Orta Çağ Avrupa'sındaki gibi Serfler, işte soylular, rahipler gibi ya da din adamları gibi kısımlara ayrılmıyor. Toplumsal sınıf yok. Ve ordu millet anlayışı var arkadaşlar. Yani toplumu oluşturan bütün insanlar düşmana karşı aynı anda asker pozisyonuna geçiyor. Eli silah tutabilen herkes asker pozisyonuna düşüyor. Savaşçı bir toplum olduğumuz da buradan anlaşılıyor. Kültürel yaşam kategorisine baktığımız zaman şunu söyleyebiliriz arkadaşlar, kültürel yaşamda Türkler yazıyı geç kullanıyor arkadaşlar. Geç kullandıkları için de daha çok sözlü edebiyat ürünleri hakim Türklerin yaşadığı coğrafyaya. Bunlara örnek olarak sav. Sav arkadaşlar günümüzdeki atasözlerinin o dönemdeki karşılığıdır. Sagu. Sagu özlü sözlerdir arkadaşlar. Ya da nasıl söyleyelim, yu dediğimiz cenaze törenlerinde yakılan ağıtlara biz sagu diyoruz. Koşuk. Koşuklar şiirlerdir arkadaşlar. Konusu genellikle doğa, yiğitlik, cesaret olan şiirlere biz koşuk diyoruz ve aynı zamanda destanlar da yine sözlü kültür örnekleri arasında yer alır. Türk tarihinde ilk kez yazıyı kullanan Göktürklerdir arkadaşlar. Köktürklerdir ve ilk yazılı eserler de Köktürklere aittir. Orhun kitabeleri Köktürklere aittir ve Köktürklerin aynı zamanda Uygurlarla birlikte kendilerine ait alfabeleri vardır. Bunu da ilerleyen derslerde daha da açacağız zaten. Türk tarihinin ilk yazılı eserleri dedik. Orhun kitabeleri Göktürklere aittir ve şu anda Moğolistan devleti sınırları içinde yer alır. Hemen kültür ve medeniyete ait farklı kavramlardan bahsedeceğiz. Hukuk alanına girdiğimiz zaman şunu söyleyeceğiz arkadaşlar. Yazıyı geç kullandık. Yazıyı geç kullandığımız için yazılı hukukta da geç kaldık. Dolayısıyla Türklerde yazısız hukuk kuralları ön plana çıkıyor ve biz hem kanun hem de diğer insanların uyması zorunlu olan yazısız hukuk kurallarına töre adı veriyoruz arkadaşlar. Ve toplum hayatı töreye göre düzenleniyor ve töre aynı zamanda devletin devamlılığı için de önemli bir unsur. Törenin değişmeyen hükümleri var. Bunlar adalet, iyilik ve eşitliktir. Tabii ki değişen hükümleri de var. Kurultay kararlarıyla arkadaşlar ne olabilir? Töreler, töredeki kanunlar değişebilir.
Yine topluma baktığımız zaman sınıf ayrımı yok demiştik. Ve toplumu oluşturan ögeleri eğer sıralarsak şu şekilde sıralayabiliriz. Birincisi aileler. En ufak birim ailedir arkadaşlar. Aileler sülaleleri, sülaleler boyları, boylar milleti, millet de devleti oluşturuyor. Daha önceki dersimizde söylemiştik. Çocuklar genellikle Asya'da kurulan, Orta Asya'da kurulan ilk Türk devletleri boyların birleşmesinden oluşur. Aslında bir boylar federasyonudur. Yani ne yapmıştı Metehan? Asya'daki bütün Türk boylarını bir araya getirmiş, bir bayrak altında toplamıştı değil mi? Ve Turancılığı gerçekleştirmişti. Aslında biz baktığımız zaman ne diyoruz? Boylar birleştiği zaman devlet de otomatik olarak oluşuyor arkadaşlar. Yine dinle alakalı çeşitli kavramlarımız var. Bunlardan da hızlı bir şekilde bahsedelim. Mesela az önce söylemiştik, gök tanrı inancı vardı ve yu dediğimiz cenaze törenleri oluyordu. Yine dini olarak şunu söyleyebiliriz. Türklerde bir ahiret inancı var arkadaşlar. Ölümden sonraki yaşama inanıyorlar ve ölümden sonraki yaşama inandıkları için kurgan adı verilen oda şeklindeki mezarlara ölülerin eşyalarını, hatta atlarını ve balbal denilen küçük heykelleri, mezar taşlarını koyuyorlar arkadaşlar. Bunun sebebi şu: ölümden sonraki yaşamda bu saydığım balbal neyi ifade ediyor? Şunu ifade ediyor. Onu da açayım hemen ben size. Balbal arkadaşlar küçük heykeller. Aslında bu heykeller savaşçı kişilikleriyle tanınan Türklerin öldürdüğü düşman sayısı kadar kurganlara koyuluyor. Bunun amacı da o balbalların her biri öldürdüğü düşmanı ifade ettiğinden o düşmanın cennette ölen kişinin hizmetçisi olacağı düşünülüyor. Yine atlarıyla birlikte gömülmesini ya da eşyalarıyla birlikte gömülmesinin nedenleri atı söyleyeyim. At da arkadaşlar cennete daha hızlı götüreceğini düşünmüş Türkler. Ölen kişiyi cennete daha hızlı götüreceğini düşünerekten ölen kişilerin yanına atlarını da gömmüşler. Ve tabii ki cennette kullanacağını düşündükleri için de eşyalarını da ne yapmışlardır? Mezarlara koymuşlardır. Bunun dışında arkadaşlar yine dini olarak din adamlarına kam ya da şaman adı veriliyor. Bu da bize gösteriyor ki aslında gök tanrının dışındaki inanışların da olduğunu gösteriyor. Mesela şamanizm.
Şamanizm Orta Asya'da Gök Tanrı'dan sonra Gök Tanrı'nın biraz gerisinde kalmıştır ama bir inanç unsurudur. Yine atalar kültü dediğimiz ölen ataların ruhlarının Türkleri koruduğuna inanılmıştır. Sagu'dan bahsetmiştik. Cenazelerde söylenen ağıtlardır arkadaşlar ki cenaze törenlerine de ne diyorduk? Yu diyorduk. Ve kopuz da arkadaşlar çalgı, saz, yani aslında günümüzdeki sazın atasıdır. Hemen burada bir etkinliğimiz var. O etkinliğimizi de yapalım hızlıca. Evet. Ne diyor etkinlik bize? İslamiyet öncesi Türk devletleriyle ilgili verilen bilgi ve kavramların öncelikle hangi alanla ilgili olduklarını numaralarıyla yazınız diyor. Hemen bakalım, yönetim, ekonomik, toplumsal ve kültürel alanlar verilmiş ve bazı kavramlar burada belirtilmiş. Hemen onları yerlerine yerleştirelim. Devlet işlerinin kurultayda görüşülmesi yönetimsel bir durumdur ve dolayısıyla ne olacaktır arkadaşlar? Yönetime yazacağız bunu. Aslında şöyle ilk başta açalım ya da ne yapalım? Kalemimizi açalım. Evet. Kurultayda görüşülmesi arkadaşlar nedir? Yönetime yazılır. Çünkü devlet yönetimiyle alakalı. Geçelim 2'ye. İlk kez Türkler tarafından dokunan halının geçim kaynağı olması diyor. Geçim kaynağı diyorsa burada atıf ekonomiye yapılmıştır arkadaşlar. 2 de ekonomiye yazıyoruz. 3'e bakalım. Kurganlara ölen kişinin eşyalarının da konulması. Kurganlara ölen kişinin eşyalarının konulması kültürel bir durumdur. 3'ü kültürel kısma yazıyoruz. 4'te ilk Türk devletlerinde sosyal sınıf ayrımının yaşanmaması. Sosyal yerine buraya toplumsal yazsak herhalde bir değişiklik olmayacaktır. Sosyal demek arkadaşlar toplumsal demek. Zaten 4'ü de toplumsal kısmına, yani insan topluluklarını ilgilendiren kısma yazıyoruz. Göktürklerin kendilerine özgü alfabe kullanması, alfabe kültüre dair bir ögedir. Dolayısıyla dil, alfabe kültüre dair bir öge olduğu için biz 5'i kültürel alana yazıyoruz. Konar göçerlikten dolayı çadırlarda yaşanması, bu yine toplumu ilgilendiren bir durum, insan topluluklarının yaşayışını ilgilendiren bir durum. Dolayısıyla 6'yı toplumsal alana yazıyoruz arkadaşlar. 7'ye baktığımızda hayvancılığın temel geçim kaynağı olması, yine bakın geçim kaynağı diyor. Yine ekonomiye atıf var. Ekonomiye 7 yazıyoruz ve kurultayda hatunun da görev alması, kurultay yönetimle alakalı bir meclisti. Dolayısıyla 8'i de yönetime yazıyoruz arkadaşlar. Kutucuklarımızı açtığımız zaman da bunların verildiğini görüyoruz. Evet çocuklar, bugünkü dersimiz, bu haftaki dersimiz bu kadar. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hepiniz esen kalın.